With.
İle.
Product.
Ürün.
Believe.
İnanmak.
Buy.
Satın.
Something.
Bir şey.
May.
Mayıs.
Her.
Ona.
Him.
Onu.
Game.
Oyun.
Win.
Kazanmak.
Return.
Dönüş.
Price.
Fiyat.
School.
Okul.
Dance.
Dans etmek, dans.
Yeah.
Evet.
Phone.
Telefon.
Fly.
Uçmak, sinek.
Any.
Hiç.
Maybe.
Olabilir.
Potato.
Patates.
Poor.
Yoksul.
Post.
İleti, posta.
Result.
Sonuç.
Adult.
Yetişkin.
Stop.
Dur, durmak.
You.
Sen.
Mistake.
Hata, yanlış.
Well.
İyi.
Concert.
Konser.
Autumn.
Sonbahar.
You.
Sen.
Something.
Bir şey.
Adult.
Yetişkin.
Potato.
Patates.
Product.
Ürün.
Buy.
Satın.
With.
İle.
Price.
Fiyat.
May.
Mayıs.
Concert.
Konser.
Stop.
Dur, durmak.
Mistake.
Hata, yanlış.
Believe.
İnanmak.
Any.
Hiç.
Win.
Kazanmak.
Yeah.
Evet.
Return.
Dönüş.
Game.
Oyun.
Result.
Sonuç.
Maybe.
Olabilir.
Autumn.
Sonbahar.
Phone.
Telefon.
Post.
İleti, posta.
Well.
İyi.
School.
Okul.
Dance.
Dans etmek, dans.
Fly.
Uçmak, sinek.
Poor.
Yoksul.
Him.
Onu.
Her.
Ona.
Him.
Onu.
Result.
Sonuç.
Phone.
Telefon.
Mistake.
Hata, yanlış.
Game.
Oyun.
Yeah.
Evet.
With.
İle.
Any.
Hiç.
Concert.
Konser.
Something.
Bir şey.
Believe.
İnanmak.
Price.
Fiyat.
School.
Okul.
Return.
Dönüş.
Stop.
Dur, durmak.
Maybe.
Olabilir.
Her.
Ona.
Well.
İyi.
Dance.
Dans etmek, dans.
Adult.
Yetişkin.
Win.
Kazanmak.
Poor.
Yoksul.
Autumn.
Sonbahar.
Potato.
Patates.
You.
Sen.
May.
Mayıs.
Post.
İleti, posta.
Fly.
Uçmak, sinek.
Product.
Ürün.
Buy.
Satın. Onu.
Him.
Sonuç.
Result.
Telefon.
Phone.
Hata, yanlış.
Mistake.
Oyun.
Game.
Evet.
Yeah.
İle.
With.
Hiç.
Any.
Konser.
Concert.
Bir şey.
Something.
İnanmak.
Believe.
Fiyat.
Price.
Okul.
School.
Dönüş.
Return.
Dur, durmak.
Stop.
Olabilir.
Maybe.
Ona.
Her.
İyi.
Well.
Dans etmek, dans.
Dance.
Yetişkin.
Adult.
Kazanmak.
Win.
Yoksul.
Poor.
Sonbahar.
Autumn.
Patates.
Potato.
Sen.
You.
Mayıs.
May.
İleti, posta.
Post.
Uçmak, sinek.
Fly.
Ürün.
Product.
Satın.
Buy.
Sen.
You.
Satın.
Buy.
Mayıs.
May.
Fiyat.
Price.
Sonbahar.
Autumn.
Hata, yanlış.
Mistake.
Ürün.
Product.
Dur, durmak.
Stop.
Kazanmak.
Win.
Olabilir.
Maybe.
Konser.
Concert.
İle.
With.
Ona.
Her.
Evet.
Yeah.
Patates.
Potato.
Bir şey.
Something.
İleti, posta.
Post.
Dönüş.
Return.
Yetişkin.
Adult.
Telefon.
Phone.
Sonuç.
Result.
Onu.
Him.
İyi.
Well.
Oyun.
Game.
İnanmak.
Believe.
Okul.
School.
Yoksul.
Poor.
Uçmak, sinek.
Fly.
Hiç.
Any.
Dans etmek, dans.
Dance.
İleti, posta.
Post.
Ona.
Her.
Yoksul.
Poor.
Bir şey.
Something.
Onu.
Him.
İyi.
Well.
İnanmak.
Believe.
Mayıs.
May.
Olabilir.
Maybe.
Sonuç.
Result.
Hata, yanlış.
Mistake.
Kazanmak.
Win.
Satın.
Buy.
İle.
With.
Okul.
School.
Oyun.
Game.
Ürün.
Product.
Dans etmek, dans.
Dance.
Fiyat.
Price.
Telefon.
Phone.
Uçmak, sinek.
Fly.
Evet.
Yeah.
Patates.
Potato.
Konser.
Concert.
Dur, durmak.
Stop.
Sen.
You.
Yetişkin.
Adult.
Dönüş.
Return.
Hiç.
Any.
Sonbahar.
Autumn.